Kilometre bir yolum var. Sanofi İlaç Fabrikası. Dedim acaba burada mı?
Sen nasılsın?
Görebileceğim mi arkadaşımı?
Nasılsın? Sağ ne yapayım?
Tekirdağ'dan geliyorum dedim. Geçerken seni göreyim. A- anne burada
Evet, burada karşılaştık. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Vallahi
Şuraya ya. Evet, artist bir şey bu.
olacaktır. Ama tanıdığımız bildiğimiz mezun olana kadar.
Mezun da olduk, yalan değil. Beraber mezun da olduk değil mi?
Karşılaştık Emir kardeşimle. Turlara da gelecek miyim?
Burada ee,
Çok çok ayıp. Turlara. Bak şurada başkanı.
bisiklet satın aldım.
Onlarla beraber yani biraz daha büyüdüğün zaman he, yani kendin Kerim arkadaşım yönlendirmedi yani seni.
Tam böyle
Evet, çok güzel. Bilmiyormuş, şimdi öğrendi.
Anneyi de kandırıp onu da bisiklet.
<laughs> Evet diyor yalnız turlara.
Ee, Kerim arkadaş.
<laughs> Geçen festivalde üç gün ben beraber. Sen dal YouTube çıkartıp yapıştırabilir miyim? Şu benim ee, bakmaya diye geldim.
Evet. YouTube.
İşte hafta sonları geliyorum ya. Tekirdağ'dayım. Ee, sabaha kadar <laughs> şarkılar, türküler gider.
Yapsak
Burada misafir ediyoruz.
Evet.
Tavsiye ediyor musun?
Türk Türk.
Şöyle bir arkadaşlara şey yap, bir kanala.
Neşeli pedal ya yazıyor.
Hedef Doğa Sporları YouTube kanalı.
Dalı.
Kendi, evet.
Bekleriz.
Ke Kerim'in orada da
Yeah, one minute, one minute. Yeah, one minute.
Google Translator. Ha. YouTube kanal,
Thank you guys.
Instagram. Instagram artı YouTube.
Neşeli pedal.
Neşeli Pedal. Okay.
Okay.
Hello.
Ee,
Instagram name?
Uh, Instagram name, yeah. Kannst du geben. Ah. Ja, kannst du.
Şöyle gösterelim.
o
Sticker. Akademiye yapıştırın akademiye.
o very good.
Ha tamam. <laughs> Ben Google Translator'la anca anlaşabiliyorum.
Ne diyor İnanç?
Buralarda değil misiniz? Yakın değil misiniz?
İnanç Bey siz burada, ben neşeli pedal <laughs> tamam.
Aa, ben de Tekirdağ'dan geldim. Tamam, ben buradaki bayan arkadaşa benim telefon numaramı vereceğim. Miss Necmettin.
Necmettin.
Evet. Your name?
Yok.
My name is Kolya.
Korea. Ee, şeyi de aldık kanala.
Okey. Görüşmek üzere. Bye bye.
İlerleyin, Nadide Hanım orada sizi karşılayacak.
Merhabalar. Tamam. Bisikletleri için şey sticker.
Ben onda giderken hoşça kal derim size.
Bye bye. <laughs>
Hi. Neşeli and little.
Yok. <laughs>
Oh.
Evet, burada da.